Evet, sıradaki ürünümüz Glucosamine with Boswellia. Kolajen onarımını desteklenmesi sayesinde eklem ağrılarını azaltır, kıkırdaklardaki besle, besleyerek eklem de deformasyonunun önüne geçer. Glukosamin tam bir mucize arkadaşlar. Bununla ilgili de bir hikaye paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz yaş ilerledikçe diz kapaklarındaki o sıvı eksilir. Kemikler birbirinin üzerine binerek aşınmalar meydana gelir. İşte kemik erimesi ya da kireçlenme dediğimiz nokta burada başlar. Vücut aslında belli bir yaşa kadar kendi o e, kolajenini kendi üretmektedir. Hyaluronik asit üretir vücudumuz ve belli bir yaştan sonra bunun üretimi azalmaya başlar. Azalma oldukça da e, kemiklerde ağrılar başlar arkadaşlar. Glikosamini kayınvalidemin dizinde ciddi problemler vardı ve biz e, iğne yaptırıyorduk. Pek çoğunuz duymuştur, bir enjeksiyon yöntemi var. E, şu an bir tanesinin bin T L olduğunu biliyorum ben. Gidiyorsunuz doktora. Doktor o bin T L'lik enjeksiyonu vuruyor ve e, dizi bir süre rahatlatıyor. Yani içine sıvıyı dolduruyor. Bir süre rahatladıktan sonra e, sizi gönderiyor. üç dört ay sonra da tekrar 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 gelmeniz gerekiyor. Ciddi anlamda maliyetli. Yaptırmazsanız da diz kapağınız yavaş yavaş kireçlenmeye başlıyor ve protez ameliyatına gidiyorsunuz. Benim kuzenim Bilkent Fizik Tedavi Rehabilitasyon Merkezi'nde kayınvalidemin son iğnesini vurduğunda dedim ki ya bunun bir ilacı yok mu? Bunun bir vitamin olarak alınma durumu yok mu Allah aşkına? Ya yok falan dedi. Araştırdık ve glikosamini bulduk arkadaşlar. Ve kayınvalidemin bir yıl içerisinde büyük ihtimalle protez takacağız dediğinde iki bin yedi yılıydı. Şu an iki bin yirmi, Allah sağlık sıhhat versin. Glikosamine sonsuz teşekkürler. Ciddi anlamda tabii ki yaşın ve kilonun etkisiyle ufak tefek sıkıntılar yaşıyor bacağında ama halen protez takılmayacak durumda, gayet iyi. Bel fıtığı üzerinde etkili, cilde elastikiyet veriyor. Yalnız glikosaminin gölgesinde Boswellia'yı da unutmayalım arkadaşlar. Boswellia'da Hint bir Hint bitkisi ve gerçekten kanserojen bir etkisi var. Aynı zamanda ödem attırıcı, aynı zamanda da ağrıların da azalmasına yardımcı oluyor. Bana beni bıraksanız glikosamini sabaha kadar anlatırım galiba. Geçelim. Bir sonraki